Chiang Mai'den herkese selamlar. Az rente kardan bir motor kiraladık biz. Rente mo- mo- mobil kiralama yerinden, daha doğrusu motor kiralama yerinden. Şimdi bize yardımcı oluyorlar. Motorumuza eşyalarımızı yerleştiriyor ve yolculuğumuz başlayacak. Tüm süreci size çekeceğim. Burayı da bize bir İngiliz arkadaşımızla karşılaştık. O tavsiye etti. Hem ekonomik hem de çok ilgililer. Sizin de yolunuz Chiang Mai'ye düşerse an e, motor kiralama şirketinden motorunuzu alabilirsiniz. Bizim motorumuz bu. Şimdi yavaş yavaş artık hareket edip yolculuğumuz başlıyor. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Sizi bugün Karen kabilesine götürüyorum. Bize bol şans dileyin. Her şey yolunda gitsin. Birlikte çok güzel yerler gezeceğiz Chiang Mai'de. Yolda bir mola verdik. Motorla Karen kabilesine gidiyoruz. Gerçekten çok keyifli. Burada trafik de o kadar yani var ama şimdi, Tayland Phuket gibi değil. Süper, çok mutluyuz. Her şey yolunda. Şimdi bize sıra gelecek ve alacağız benzinimizi.
Bugün biraz böyle Chiang Mai'nin dışına doğru götüreceğiz sizi. Bakalım, çok heyecanlıyım. O kabileyi çok merak ediyorum. Hep birlikte gezip göreceğiz. Takipte kalmayı, abone olmayı ve kanalımı desteklemeyi sakın unutmayın. Ve videolarımı izliyorsanız like yapıp e, mutlaka nokta dahi olsa yorum yapın. Bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sonunda hayallerime kavuştum. Karen kabilesini çok merak ediyordum. Çok ilginç hikayeleri var. O kadınların yüzündeki anlam dolu bakışları görmeyi çok istiyordum. Şimdi girip orayı ziyaret edeceğiz hep birlikte. Hadi bakalım, hazırsanız Karen kabilesi, zürafa boyunlu kadınları görmeye gidiyoruz. Hani abone olmayı unutmayın kanalıma. <laughs> Heyecanlıyım. Ve beni desteklemeyi sakın unutmayın. Sevgiler. Chiang Mai'den. Buradan bir bilet alıyorsunuz giriş için. Ve Karen kabilesinin ziyarete başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Dünyanın birçok yerinden burayı ziyaret etmeye gelen turistler var. Gruplar var. Biz tabii biraz böyle sanki geciktik gibi. Otobüsler çok var içeride. Zipline yapan arkadaşlar var. Tiger e, hayvan yeri var ileride, Tiger Park. Orayı ziyaret edenler var. Hep gelirken gördük. Biz de böyle yavaş yavaş buranın içerisini, Karen kabilesini, rengarenk hayatlarını size gösteriyoruz. Burada kadınlar e, el emeğiyle yapmış oldukları böyle eşyaları satıyorlar. Çantalar, kilimler. Bunları hep sırasıyla size göstereceğim. Çok ilginç bir hayat tarzları var. E, çok çalışkanlar. Kadın her yerde çalışıyor arkadaşlar. Uzun boylu kadınlar. Kapın kap.
What do you like? Something I made this, yeah, handmade. Uh, take something from me.
Benim için de bileklik yapacağını söylüyor.
I made this one.
İstersem. Hı hı. Thank you. Kapın kap.
I have more.
Hı hı. Burada bakın yapmış oldukları eşyaları satışa sunmuş.
Just a look. What do you like?
Hı hı. Beautiful.
Take one from me. Take shopping for me.
Okay. Okay.
Take now, okay? Good price for you.
Hı hı. Bir şeyler al diyor ama ben şimdi acele etmek istemiyorum. Belki başka yerde daha farklı şeyler görürüm. O yüzden biraz beklesin. Arka tarafta da evleri var arkadaşlar. Size her yeri... Bakın burada gene. Hello. Beautiful girls. Kapın kap. Beautiful. Thank you. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bakın ne işliyor.
Okay.
I am from Turkey. Türkiye. Türkiye, hello. Hello. Thank you very much. Kapın kap.
ไม่เป็นไร ค่ะ
Çok güzel işler işliyor böyle iplerle.
เฮน เทเบิล
Çantalar. Bakın bunlar table, masa örtüleri işliyorum diyor. Gerçekten harika.
แล้วก็แบบ
Beautiful. This for you make? Aa, hepsini kendinin işlediğini söylüyor. Ne kadar güzel, ne kadar beautiful, beautiful madam. Süper. Thank you. Kapın kap. Gerçekten çalışkan kadınları çok seviyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun bu kadınlara hayranım.
Dresses the same, shallow, but you can see the belt, the circle belt.
Bakar mısınız? Ne güzel süslenmiş çanta işliyor.
It's made from silver, and the black one is. I think some of you probably visited the lacquerware in Vietnam.
Hı hı.
That is the black sap, you know, lacquer, lacquer sap that has been soaked in the red tank, and they do that.
Sawadee. Beautiful. Çok güzel. Ve bu da eşyalar.
Lahu is mean hunter.
Her yerde böyle.
Lamu is from the Mongolia. You can see, because Mongolian tribe or minority group, they love calm. They don't want fighting anything. And also they're living in a small group. So that in the village, probably like a fifteen or twenty family living together, when a stranger come to fight them, they move. They don't care anything. So even the catering of the very small part, you know, is ready to leave and go.
Hmm.
So generation of them
Myanmar'dan, baskılardan kaçan kadınların buraya sığındığını, artık burayı yaşamayı tercih ettiğini söylüyor arkadaşlar. Gerçekten hikayeleri çok ilginç. Teyzem burada oturmuş bakıyor bana öyle. Burada herkes böyle çalışan kadınlar e, kendi ürettiklerini kendileri böyle satıyorlar ve gelir kaynağı alıyor e, yaşamlarında. Ve aynı zamanda e, burayı e, bildiğim kadarıyla Tayland hükümeti tanımıyor. Bunlar kendileri buraya yerleşmişler. E, Burada hayatlarını daim ettiriyorlar. Ama şu da var e, öğrendiğim kadarıyla. Tayland hükümeti bunları buraya yerleşmesine izin vermiş ama turizm amaçlı olmuş aslında bir nevi de. Kendi işlerine geldiği gibi yani diyeyim. E, Chiang Mai'de. Buraya gelen ziyaretçiler tabii ki buraya girmek için belli bir ücret ödüyorlar. Burada alışveriş falan yapıyorlar. Bir kısım da vergi olarak Tayland hükümetine kalıyor. Bunu da bilin arkadaşlar. Herkes böyle boncuk, takı gibi böyle hediyelik eşyalar yapıp satıyorlar. Harika bir yer. Gezmeye devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz hepsi el yapımı arkadaşlar. Kendileri yapıyorlar. Kumaşları, boyaları işliyorlar.
pregnancy lady,
ดี ค่ะได้ handmade
Sawadee krap. Süper, beautiful.
อืม
Çanta yapıyor, örtü yapıyorlar. Ne tatlı insanlar.
อืมค่ะ
They are not kill
Çok renkli bir yer olduğunu söylemiştim. Bakar mısınız?
They get benefit subsidized like me, free education up to twelve years old.
Ay Allah'ım. Orada çocuklar oynuyor.
A lot of few tribe people now, they come to be a doctor. A lot of people, they get a scholarship to study abroad, you know, because mainly the scholarship is mean that
Burada yerli insanların evleri. Çok sıcakkanlılar. Gerçekten çok sıcakkanlı insanlar. Alışmışlar da turistlere. Tabii buradan bir şeyler alıp onları desteklemek için yardımcı olacağız. Ama önce bir gezmek istiyorum doğal olarak. Hello. Hello.
Hello. Hello.
Oh, beautiful.
Yeah, yeah, yeah.
Beautiful.
เอ้า
What's your name?
เขาเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชาย
Beautiful. <laughs> Ne tatlı ya, ne güzel giydirmiş. Bakın nasıl yaşıyorlar, nerelerde. Çocuklar oynuyorlar, çok tatlılar. Ne güzel kadınlar. Burada evleri. Sawadee krap. Beautiful. Beautiful. Ay sen de çok tatlısın. Süpersin. Çok güzel. Hanımlar burada iş yapıyorlar. Bakın bunları boyunlarına geçiriyorlar. This uh, five years one. Five years one. Her beş yılda bir öğrenmiştim çünkü onu söylüyor, söyleyeyim, hatırlatayım dedim. Kadın da evet dedi. Her beş yılda bir boyunlarına bunları geçiriyorlar. Aslında bunları şöyle anlatayım size. Aslında bunları geçirmelerinin nedeni zamanında e, aslanlar saldırıyorlarmış ve boyunlarından ısırdıkları için kendilerini korumak amacıyla takıyorlarmış. Diğer bir e, söylenti, söylenti var. O da böyle her işte beş yılda bir e, dönemlerini belirtiyorlar. Ve daha güzel görünmek için de bunu takıyorlar. Bu gibi bilgiler var. Bunlar zürafa boyunlu kadınlar olarak da geçiyor. Buranın ünlü simgelerinden bu kadınlar. Çok güzel, beautiful. Burada böyle hediyelik eşyalar da var. Bizden alışveriş yapın diyorlar ama dönüşte tabii ki alacağız. Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar, Karen kabilesindeyiz. Ben de kabilenin üyesinden biri oldum gördüğünüz gibi. Burada benim arkadaşlarım var, kız kardeşlerim. Onlarla birlikte burada satış yapıyoruz. İnşallah satışımız güzel gider. Hello.
Burada böyle ipleri boyamış, kurutmuş. Buraya dizdi. Şimdi onları gördüğünüz gibi yumak yapıyor. Sonra da işleyecek. Gerçekten çok güzel, çok çalışkanlar. Bunlar da hep kendi emekleriyle yaptığı ürünler. Buraya gelirseniz destek olmak amaçlı lütfen bu hediyelik eşyalardan alın. Güzel olur. Onlara destek olmuş olursunuz kabile halkına. Çok mutlu olurlar. Çok cana yakınlar zaten. Çok harika insanlar. Savadikap. Gördüğünüz gibi hep böyle iş, işçilikle uğraşıyorlar. El emeği, göz nuruyla. Şal dokuyor şu anda. Bu görmüş olduğunuz o bütün ürünleri kendisi el emeğiyle yapıyor. El emeği kendisi yapıyormuş. Onları söylüyor. Bakın rengarenk, renklerin güzelliği gerçekten harika. Beautiful. Süper. Süper. Thank you. Bu her şeyi kendi el emekleriyle yapıyorlar. Ne kadar güzel. Gerçekten Tayland'da, Chiang Mai'de beni en mutlu eden yerlerden birisi de burası oldu. Çok mutluyum. Bu insanları tanıdım. Çok merak ettiğim bir kültüre şahit, gözlerimle gördüm, şahitlik ettim. Bu beni çok mutlu oldu. Tabii ki ben de sizi bunları böyle gösterip tanıtmak amacımdı. Amacımı da başardım. Şimdi hep birlikte buranın tadını çıkaralım. Bu da hediyelik eşyalarıma bak diyor ablam. Her şey dediğim gibi bize, yani onlara destek olmak için alışveriş yapmamızı bekliyorlar ama bizim de sırt çantasıyla gezdiğimiz için yani almamız biraz her, her şeyi de olmayabiliyor. Süper. Beautiful girls. Süper. Ne kadar güzel, gördünüz mü? Süper. Hep böyle buradaki arkadaşların hepsi böyle satış yapan kızlar, bu köylüler, bu kabilenin insanları.
Can we head to the bus right now?
My mama. Tabii canım. Mama.
Ừ ừ. À, một tê có vô mẹ chứ.
Burada da ablamız gördüğünüz gibi kilim dokuyor. Gerçekten çok güzel. Böyle farklı farklı renklerden e, işliyor ve desen çıkartıyor. Bakın ayaklarına takmış. Şeyleri, ayaklarını süslemiş. Belli bir süre sonra o nasıl olur bilmiyorum. Ayakları şiş gibi duruyor. Umarım kendini çok rahatsız etmiyordur. Çok güzel bir bayan. Hepsi hamaratlar ve arka tarafta gördüğünüz gibi yatıyorlar. Beyler burada sanki arka tarafta yatıyor, hanımlar işliyor gibi dikkatimi çekti. Evlerde erkekler hep yatıyor gördüğüm kadarıyla. O ablam da bebeğiyle birlikte satış yapıyor. Oh, beautiful. Bakın burada rengarenk hep böyle e, satılan ürünler aşağı yukarı hep aynı. Ama işte insanlar farklı farklı güzellikte renk saçıyorlar buraya. Bakın burada kadın gene ip sarıyor. Boynu ne kadar uzun. Renk ne kadar uzun. Beautiful. Çok güzel. Kadını tek fotoğraflayalım istersen. Hı hı, çok güzel. Bakın fotoğrafını da çekmiş. Harika. Thank you. Burada Karenli çocuklar.
Okay.
<laughs> Okay, okay. Çok tatlılar. Beautiful. This beautiful. Çok güzel süslemişler. Sabahleyin böyle yüzlerini süslüyorlar ve böyle çıkıyorlar. Çok güzel. Bakın çantalarına da işlemişler böyle. Hmm, beautiful. Çok güzel. Süper. Hepsi çok güzel. Hepsi çok doğal. Hangi birini çekeceğime inanamıyorum arkadaşlar. O kadar mutluyum ki buraya geldiğim için. Hepsi hamarat, hepsi böyle işçilikle ekmek paralarının derdindeler. Gerçekten buraya geldiğim için hem mutluyum hem de size gösterdiğim için kendimi çok şanslı, sizi de şanslı hissediyorum. E, şanslı konuşamadım. <laughs> Görüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok uzun yollardan geldim. Çok emek harcadım. Size burayı gösterebilmek için. Like yapıyoruz lütfen. Bakın hanımefendi ayaklarına takmış halkaları. Yukarıda da böyle ipler kuruyor. Bütün bu ipleri kendileri e, sarıyorlar, kurutuyorlar, boyuyorlar. Bütün aşamaları. Savadika. Bakın ne kadar güzel. Leğen içinde ipler. Ha, bakın bu ipleri böyle sarıyor diyor kendisi. Sonra bu şekilde ipleri sarıp o makineye göstermiştim biraz önce ören kadın makinesini. Aynı onun gibi bu şalları imal ediyormuş. Beautiful. Kızıyla birlikte satışa.
Turistlerin de gördüğünüz gibi yoğun ilgisini çekiyor.
홈집 있나 볼게요.
Sürekli olarak burada. Oh, beautiful girls. Ne kadar güzel. Wow. Süper. Hanımefendi burada şalları örüyor. Ha, this make. Aa, bunların hepsi kendisi yapmış ve burada satıyor. Gerçekten çok güzel. Ne kadar renkli, ne kadar güzel. Çok güzel. Makyajı sabah sabah full ablamızın. Süper. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel, gördünüz mü? Hediyelik eşya satıyor ablam. Kıyafetlerin tatlılığı. Hepsi kendi el emekleriyle. Dokuma. Handmade. Aa, kendimiz yaptık diyor ama gerçekten çok güzel. Biraz böyle kumaşı sert gibi. Ama şeyi güzel, renkler çok güzel. Çok tatlı. İpek şallar. Bütün bu şalları kendileri üretiyorlar. Hep el emeğiyle. Bakın ne kadar güzel işliyor. Hmm. Böyle bir sade bir e, şekil verdi gördüğünüz gibi. Burada böyle ipleri ayarlayıp örüyor. Ay! Her yerde hediyelik eşya. Bütün köy böyle hediyelik eşyalarla dolu. Çok güzel. Dinleniyorlar, uyuyorlar. Yan, hemen bu hediyelik eşya satılan yerlerin arkasında da uyuduğu yerler, evleri var. Bakın ne kadar güzel. Rengarenk bir köy, gerçekten harika. Onların hikayesi her ne kadar e, anlamlı da olsa onlar burada yaşamaktan çok mutlular. Çünkü kadınlar üretiyor, kadınlar çalışıyor. Bu yüzden çok mutlular. Enerjileri çok güzel, çok yüksek. Hep gülümsüyorlar. Kendilerine bakıyorlar. Makyajlarını yapmışlar, güzel giyinmişler. Yöresel kıyafetlerini, geleneklerini burada sürdürüyorlar. Gerçekten insanların da yoğun ilgisi onları çok mutlu ediyor. Tek istedikleri buradan sizin hediyelik eşya almanız, onlara destek olmanız, geçimlerini sağlamaları için. Biz de öyle yaptık. Bayağı bir şeyler aldık hediyelik.
Oh, yes. She said yes. Yes, it's good. It's good. Yes. Y- yes.
Ee, Karen e, köyü arkadaşlar. Bayağı büyük bir yerleşim yerine konumlandırılmış. O yüzden böyle rahat bir spor ayakkabısı giyip gelirseniz rahat rahatlıkla böyle yürüyebileceğinizi düşünüyorum. Her yerde bütün böyle ara ara böyle sokaklar, dar sokaklarda bu şekilde hediyelik eşya satmaya, hello merhaba, hediyelik eşya satmaya çalışıyorlar. Thank you. Kapın kap. Gördüğünüz gibi selam verdiğimiz arkadaşlar davet ediyorlar. Ama biz bayağı bir şeyler aldık kızımıza hem yakınlarımıza. Beautiful. Çok tatlılar. Hepsi süslenmiş, püslenmiş. Dediğim gibi satış yapmayı bekliyorlar. Buraya gelirseniz ve yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Chiang Mai'ye yaklaşık e, yani diyelim ki yirmi kilometre gibi bir şey motorla geldik biz. Çok güzel. Bulması da çok rahat. Maps'ten uygulamayı indirin. Buraya gelmek gerçekten çok kolay, zor değil. Sawadee. Beautiful. Handmade.
Yeah.
Hep kadınlar farkındaysanız birbirine benziyorlar. Hep el emeğiyle yapmışlar bunları. Kumaşları eğirip boyayıp kendileri yapmışlar.
Oh, Baya.
This müzik?
Yeah.
Müzik ya. This.
Mm. Yeah.
Çal. Bakın şimdi size müzik dinleteceğim. Çok güzel müzik çalıyor. Ne kadar güzel, dizlerine bakın.
Kendileri yapmışlar bu müzik aletini. Doğal tahtalardan oyarak ve müziklerini, kendi yöresel müziklerini çalıyorlar. Kapun kap, beautiful. Thank you very much. Karen kabilesinde hediyelik eşya satılan tüm sokakları size gösterdim. Biraz da size böyle hemen girip yaşam alanlarını göstermek istiyorum. Bu hediyelik eşya satılan dükkanların hemen arkasındaki kendilerinin yapmış olduğu bu barakalarda yaşıyorlar. Buradan ayrılmıyorlar. Hepsi burada yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi tavukları, köpekleri, kedileri, evleri arkasında dinlenme yerleri. Odun kesmişler. Yemeklerini burada yapıyorlar. Buralarda yaşıyorlar. Zorlu bir hayatları var Karen kabilesinin. Gerçekten zorlayıcı bir hayatları var. Ama onlar gene de bu yaşam, zorlu yaşamda mutlu olmayı çalışıyorlar. Buralar hep böyle gördüğünüz evleri, tuvaletleri, banyoları, yaşam alanları. Çamaşırlarını bu şekilde kurutuyorlar. Size her yeri göstermeye çalıştım. Buraya gelirseniz hediyelik eşya satılan, turizm amacıyla kullanılan caddeleri de gördünüz. Onların yaşam alanlarını da size arkaya geçip izin istedim. Çekmeme izin verdiler. Onları da gördünüz. Umarım memnunsunuzdur Karen kabilesini gördüğünüz için. Ve bu böyle dünyada e, yaşayan böyle bir kabilenin, böyle bir e, insan topluluğunun da burada olmuş olduğunu siz de benimle birlikte öğrendiniz, gördünüz. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Lütfen like yapmayı unutmayın. Çok emek harcıyorum, harcıyorum. Abone olmadan izleyenlere sesleniyorum. Lütfen abone olun. Hoşça kalın.